Doğru söyleyin. Köfteleri nasıl buldunuz?
Çok geometrik.
Armağan yaptı, ben şekil verdim.
<laughs> Sen şekil vermişsin de o almamış. Et biraz sinirliydi herhal.
Ya pilav? Pilavı da ben yaptım.
Evet.
Eline sağlık Hülya bacı. Yalnız pirinçlerin kişiliğiyle pek oynamamışsın. Kimseye karşı yumuşak davranmıyorlar.
Tatlılar da benden.
Tatlılar da geldi. Al bakalım. Al bunu da. Emin misin?
Korkmayın. Puding paketinin arkasında ne yazıyorsa aynen uyguladım.
Ben başlıyorum. Siz arkadan beni koruyun.
Hakkını helal et Berat kardeş. Anam.
Ay,
Gitti çocuk be.
Ama seni lambacını seni. Ne şeytan olduğunu unutmuşuz.
<laughs> Ya şaka ya şaka. Vallahi çok güzel. Gönül rahatlığı içinde yiyebilirsiniz arkadaşlar. Hadi, hadi bakalım. Hop, hadi.
Ne oldu bunlara? Ay sen de yedin, ne var?
Yok bir şey yok. Süt yerine ayranla pişirmişsin. <laughs> Ama ben ayran da severim.
Berat, Berat, Berat. Ay, tut şunu.
Ya vallahi.
Amanın mor boyun ne?
Neler gelir amanın dağları.
Benim koçlarımla piliçlerim ne de güzel eğlenirlermiş. Aman da Zeliha yengeleri kurban olsun onlara. Aman da evimin neşesiymiş bunlar. Aman da aman. Aman da aman. Aman da aman. Aman da aman.
Bu Aman da kim? Tanıyor musun?
Çok gizli özne sanırsam.
Ay sanmam. Çok gizli öznelere ajanda denir.
Yapma Ayten bacı ya. Her seferinde kaşıntı tutuyor vallahi.
Benim de terliğim kaşınıyor. Su yurtuk nerede?
İz sürmeye gitti Vahit dayı.
Ne izi be?
Ayak izi. Sesini duyduğu ayakların izini arıyor. Evde hırsız geziniyor sanmış da.
İyi ama neredeyse gece yarısı olacak. Gideli kaç saat oldu arkadaşlar?
İnşallah yine bir şeyler çeviriyordur. Bugün terliklerim için tesat bir gündü.
Evham yapmayın. Belki bir yere takılmıştır.
Canım nereye takılacak?
Dikenli tellere takılmıştır. Sabah bulup yerinden sökeriz.
Hadi yarın okul var. Yatın artık isterseniz. Uykunuz gelmedi mi?
Ah, gelmedi. Ne güzel oturuyoruz işte.
Ben yatıyorum.
Ya Sabit'i beklemeyecek miyiz? Ben ciddi ciddi merak ettim.
Aman Armağan, yani şu evde senden daha panik bir tip yok. Ne var merak edecek, ne olabilir ki?
Sabit ortada yok. Ya sarhoş şoförün biri kaldırıma çıkıp 30 kişi arasından onu duvarla araya sıkıştıraraktan ezdiyse? Ya can kurtaran trafiğe takılarak zamanında gelmeyince bunu tüplü taksiye koydular da. Taksi hastaneye yetiştireceğim diyerekten acelesinden önündeki kamyona çarpıp da tüpü patlayıp da havaya uçup da bin bir parçaya ayrıldıktan sonra parçalar her bir tarafa dağılıp ayrıldıysa ya.
Al bunu aynen çek. Yılın felaket filmi olsun.
Lafımı geri aldım Armağan. Gözüme birden iyimser gözüktün.
Alo. Kim? Oo, merhaba Veli Baba. Ben Berat. Sağ ol, şükür. Seni sormalı. Buyur. Samsun'da mısın? Sabit seninle mi? Nasıl? Anladım. Anladım, tamam. Sabit gelince haber veririm ben ona. Saygı hürmet ederim Veli Babacığım. Hadi görüşürüz. Veli Baba Samsun'a varmış.
Ne?
Emekli olmuş. Sabit de işten ayrılmış. Veli Baba sağ salim vardığını haber veriyor.
Ben size bir şeyler karıştırıyor demedim mi? İşi bıraktığını söylememişti.
Peki nerede bu?
Belki iş aramaya çıkmıştır.
Gazabımdan kaçmıştır.
Kızma Vahit emmi, söyler elbet.
Bana bakın. O palavracı sıyırtık doğruyu söyleyene kadar hiç kimse durumu açık etmeyecek. Bildiğimizi de açık etmeyecek. Ağzından kaçıran olursa yeri göğü öyle birbirine katarım ki birbirinizi yerde ararken gökte bulursunuz. Bu böyle biline.